Onlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana, dönmeli yurdumda. Yuvadır kuşlara, örtüdür toprağa, can verir doğaya, ormanlar yurdumda. Bir tek dal kırmadan, ormansız kalmadan, her insan bir fidan dönmeli yurdumda.
Burada bir sinema varmış. Nerede olduğunu biliyor musunuz?
Burası. Patron içeride, buyurun. Sinemayı sormuştum.
Burası. Ne olacak ki? Bulunduğun yer salondu. iki yüz koltuklu. Yukarısı balkon. Burası sahne. Bu da ekran.
Ne oldu ki?
Bütün sinemalara ne olduysa. Arz talep meselesi.
Siz mi işletiyordunuz?
Bir zamanlar. Sinemayı ne edeceksiniz ki? Her yerde video var. İstediğiniz kaseti bulup seyredebilirsiniz.
Film çekimi için. Sinemada film çekecektik.
<laughs> Ciddi mi söylüyorsun? Hala film çekiliyor mu? O çok eskiden değil miydi? Ne çekiyorsunuz?
Ee,
Yok yok, hiç söyleme. Sittin senedir hep aynı terane. Bu ne biliyor musun?
Pozometre.
Fransız malı. Etual.
Filmcilikle ilginiz var mıydı?
Kameramandım. Buradan balkona çıkılırdı. yüz elli kişi alırdı. yirmi yıl işlettim burasını. Çok güzel anılarımız var. Kullandığım pozometre. Bu da o zamanki lambalardan. Kramer.
Dev gibi. Üç kişi zor taşırdık. Genellikle gece resimlerinde kullanırdık. Işıklar yandı mı kimse bakamazdı. Kamera devri. O da gavur ölüsü gibi. Bir sahnenin hazırlanması da bazen bizi çok zorlardı. Ama iyi resimler yakalardık. Tonlar yerinde olurdu. Bununla bakılırdı ışıklara. Işık balansını tutturmak için. Geçmişi düşününce janlar, starlar, vamplar. Ama ben işimde iyi şeyler yapmaya çalıştım. Bütün bunların dışında iyi bir şey. Epey de direndim. Bir türlü istediğim olmuyordu. Şartlar mı, yetersizlik mi? Neyse, olamayacağını anlayınca bıraktım. altmış beşte. Aslen buralıydım. Sinemayı babam işletirdi o zaman. Ben devraldım. İnsan sinema işletince daha iyi farkına varıyor. Çıkmazları, imkanları, seyirci izleyince. Nerede olursa olsun mutlaka ortak bir yanları var. Duygu. Bunu yakaladın mı? Ama işten davranmak kaydıyla. Hala film çekerim. Burada. Şu gördüğün yerde. Koltukları kanepelerin üzerinde. Işık yaparım. Mizansen veririm. Koltuklara isim takarım. Şu gördüğün koltuk var ya, onun adı Greta Garbo'dur. Bazen gider onun kucağında otur. Sinemanın şerefine. Amma gevezelik ettim be. Bu şimdi beni çekiyor mu? Vay deyyuslar vay.